Değerli Galatasaray Spor Kulübü üyeleri, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepinize saygılarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz adamıza. Bugün Türk ulusu için çok önemli bir gün değerli Galatasaraylılar. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüzüncü yılı. Tam yüz yıl önce Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının önderliğinde Türk milleti tek yürek oldu ve vatanımızın bağımsızlığı için en büyük zaferleri kazandılar. otuz Ağustos sadece kazanılmış bir savaş değildir sevgili arkadaşlar. otuz Ağustos bu milletin birlik olup inanırsa neler başarabileceğinin tüm dünyaya kanıtıdır. Biz bugün Galatasaraylılar olarak bu iradeyi kurucumuz Ali Sami Yen ve arkadaşlarının belirttiği gibi Türk olmayan takımları yenmek hedefiyle yaşatmaya devam ediyoruz. Sadece bu mu değerli Galatasaraylılar? Birlik ve beraberliğin getirdiği birçok pozitif şeyler var. Bunları yakın zamanda yaşadık. İşte adamızda hep beraberiz. Hep beraber olduğumuz zaman bizim değerli kurucumuz Ali Sami Yen'in belirttiği gibi sadece yabancı takımları yenmek üzere değil, fakat aynı zamanda da mali bağımsızlığımızı kazanmak üzere burada hep beraberiz ve bu savaşı hep beraber veriyoruz değerli Galatasaraylılar. otuz Ağustos Türk milletinin bağımsızlık ruhudur. Biz Galatasaraylılar olarak bu ruhun etrafında Cumhuriyetimizin kurulduğu günden bugüne vatanımıza hizmet vermeye devam etmekteyiz. Bugün de bize verilen bu bayrağı layıkıyla taşımanın en büyük görevimiz olduğuna inanıyoruz değerli Galatasaraylılar. otuz Ağustos en zor anlarda bile inancın zaferidir. Türk milletinin şanlı tarihindeki birçok zafer bu şekilde inanarak kazanılmıştır. Biz bugün yine aynı sarsılmaz inançla daha büyük zaferlere ulaşmak için çalışmaya devam ediyoruz. Galatasaray şanlı geçmişiyle, başarılarıyla Cumhuriyet'in en önemli spor kulübüdür. Değerli Galatasaraylılar, Cumhuriyet'in yüzü Galatasaray'dır diyorum.
Galatasaray'ımızı daha büyük başarılara ulaştıracağız. Buna inanıyoruz. Gazi Mustafa Kemal'in izinde onun ilke ve değerlerini ilelebet taşıyıp gelecek kuşaklara aktaracağımıza buradan bir kez daha belirtmek istiyorum. Bu vesileyle onu ve çok değerli silah arkadaşlarını rahmet ve minnetle bir kez daha anıyorum. Evet, sevgili arkadaşlar, bu önemli günü kutlamak için değerli üyelerimizle Kalamış'tan yola çıktık, adamıza geldik. Tam bir birlik ve beraberlik içerisinde bir şenlik, şenlik ortamındayız. Buradaki herkesin yüzü gülüyor. Bunu çok net olarak görüyorum değerli Galatasaraylılar. Bu birlik ve beraberliğin sadece milletimiz için değil, Galatasaray'ımız için de çok önemli olduğunu yürekten inanıyorum. Bugün bizi burada toplayan değerli kardeşlerim, özellikle bir kardeşime buradan teşekkür etmek istiyorum. Eray Yazgan çok kısa sürede buradaki organizasyonu tertip etti. Ona kuvvetli bir alkış istiyorum sizden değerli Galatasaraylılar. Nice yüzyıllara diyerek kutlamalarımızın artık yüzüncü yıllar münasebetiyle değil, her yıl bu şekilde yapılacağını da size bildirmek istiyorum değerli Galatasaraylılar. Yaşasın Galatasaray diyorum, ne mutlu Türk'üm diyerek hepinize sevgilerimi ve saygılarımı gönderiyorum değerli Galatasaraylılar.
Başkanım, sizi biraz daha tutacağım kürsüde izninizle.
E, bitirdik. E, takım nasıl buluyorsunuz? Alışma aşamasında şu an takım.
Takımımız gayet iyi. Ee, son maçta da izlediniz. Ee, kısa sürede bir uyum, uyumu da tamamlayacaktır. Bazı e, bölgelerde uyumsuzluk olduğunu gördük. Fakat bütünü itibariyle baktığımız zaman çok iyi. Ee, önümüzdeki haftalarda daha güzel bir Galatasaray seyredeceğiz. Bazı eksiklerimiz var. Orayı da tamamladığımız zaman e, bu seneki şampiyonlukta en iddialı takımın Galatasaray olduğunu düşünüyorum. Ve Mayıslar Galatasaray'ındır biliyorsunuz. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Başkanım, transfer çalışması nasıl gidiyor? Herkesin merak ettiği bir konu.
Evet, gayet gayet iyi. Gayet iyi. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.